Karanlık İzler kanalından herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda son zamanlarda yaptığım kitap alışverişlerinden bahsedeceğim sizlere. Kidega son dönemde gerçekten güzel indirimler yaptı. E, iki ayrı siparişi oradan verdim. Yordam indirimleri vardı. Oradan kitaplar da aldım. Daha doğrusu arkadaşım e, hediye etti. Onları da gösteririm. E, aklımda kaldığı kadarıyla da fiyatlarını da anlatmaya çalışacağım bu videoda. yirmiye yakın da kitap var. Epey kitap var. Bazıları zaten çok merak ettiğim kitaplardı. Yüksek fiyatlı. Onları almaya çalıştım. Öncelikle şöyle kutuyu göstereyim. E, şu iki ayrı e, kutu şeklinde geldi Kidega siparişleri. Kidega tabii aynı dönemde vermemiştim ben bu siparişleri. Biraz geç geldi, onu söyleyeyim. Genelde biraz e, geç yolluyor Kidega ama sorunsuz ve temizdi. Ayrıca kampanyaları da gayet e, makul fiyatlara indiriyordu. Ondan dolayı tercih ettim. Son gelen kitaplardan başlayalım isterseniz. E, Yüzüklerin Efendisi. üç ayrı kitap olarak aldım bunu. Tek cildi de vardı. Bu ilk kitap e, liste fiyatı yanılmıyorsam iki yüz yirmi altı lira. üç kitabı şöyle göstereyim. E, iki yüz elli liraya e, indirmişlerdi Kidega'da. Fakat bunlar bitmiş tabii ki. Ben de alayım dedim. Filmlerini çok severek izlemiştim. E, fakat kitapları okumadım. E, daha doğrusu zaten yeni aldım kitapları. E, fantastik alanda e, çok fazla okumalar yapmıyorum. E, yani beni ta- takip edenler biliyordur. E, yani filmler çok iyiydi. Kitaplar zaten daha da iyidir e, diyen çok kişi var. Ondan dolayı filmlerini de ben beğenmiştim bu arada. Onu da ekleyeyim. E, ilk kitabımız bu. İkinci kitap e, İki Kule. Bu arada e, bunun içinde e, Orta Dünya posteri var. E, şöyle kitabı koyayım. Poster de bayağı büyükmüş beklediğimden. Şöyle bir açıp göstermeye çalışayım sizlere. Becerebilirsem. Bayağı büyük. Bunu da artık asar mıyız bilmiyorum. İkinci kitabın içinde geliyor bu. Zaten herhalde herkes de aynı şekildedir. Bu da üçüncü kısım, Kralın Dönüşü. Puntolar da küçük sayılır ama böyle bir evreni okumak her zaman daha iyidir yani uzun olması kitapların diye düşünüyorum.
Eğer bunlarla e, fantastik dünyada böyle bir kendimi <laughs> bulabilirsem Tolkien'in diğer e, kitaplarına da e, yavaş yavaş yöneleceğim. E, gelelim e, bu son siparişin son kitabına, Davranış kitabı, e, Robert e, Sapolsky. Pegasus'tan çıkmış. Şöyle sekiz yüz sayfa ve gayet de büyük bir kitap. Davranış. Ee, biraz kopya çekeyim isminden. En iyi ve en kötü haliyle insan biyolojisi demiş. Yanılmıyorsam Amerikalı bir e, biyolog, profesör e, kendisi. Ben e, bu kitabı niye merak ettim veya nereden denk geldim diye soracak olursanız bir TED konuşması vardı. Orada baktım, e, çok ilgimi çekti. Adam çok e, değişik bakış açılarıyla e, insana dair şeyler e, sunuyordu. Çok beğendim. E, Zebralar Neden Ülser Olmaz diye kitabı çıkmıştı İmge'den. Aslında ben bu kitap yokken onu listeme almıştım. Biliyorsunuz İmge'de biraz pahalı bir yayın evi. Onu almadım. Şu anda da galiba baskısı yok galiba. Bu kitapta e, iki yüz liraydı. E, yüz liraya düşmüştü Kidega'da. Alayım dedim. Ve bunu aldım. sekiz yüz sayfa dediğim gibi ve büyük boy. Biraz içindekilerden bahsedeyim. Bunu tabii bir çırpıda okumayacağım ama okuyanlar çok beğenmişler. Bir saniye önce demiş, saatler ve günler önce, günler ve aylar önce, beşiğe dönüş, rahme dönüş, yüzyıllar ve bin yıllar öncesi, davranışın evrimi, uğruna cinayet işlediğimiz metaforlar. E, tabii atlıya atlıya okuyorum, hepsini okumadım. Beklentim büyük. İnsan neden davrandığı gibi davranıyor demiş arkasında da. Şöyle bir kitap. E, ilgileniyorsanız inceleyebilirsiniz iç, iç sayfalarını. Şimdi ikinci e, Kidega e, kargosunu anlatacağım. Bu arada bu kitapların hepsine e, üç yüz elli lira verdim. yüz lira e, davranış kitabıydı. iki yüz elli de üçlemeydi. O şekilde geldi. E, daha sonrasında ben Kültür Tarihi kanalını takip ediyorum. Medyascope'un bir e, programı. E, orada vahiy kitaplarını e, konuşuyorlardı. Daha doğrusu bu kitabı incelediler. E, ve çevirmeni de e, Kaan Ökten katılmıştı. Yani ağzım açık izledim. <laughs> Benim gibi öte dünyalara meraklı olan bir kişinin, William Blake'in böyle bir kitabı e, nasıl e, alınmaz e, diye hayıflandım. Daha önce farklı e, yayın evlerinden çıkmıştı bu kitap. E, orada daha inceydi. Burada solda İngilizce, sağda da Türkçesi var. Şöyle göstereyim. Ciltli baskı bu arada. E, ciltli ile ciltsiz arasında çok fiyat farkı yoktu. Ben de almışken bunu alayım dedim. Bu şiirler ve görseller var. E, Yani müthiş. Ben zaten İlahi Komedi'yi, e, Arda Virafname'yi e, çok severek okumuştum. E, böyle bir şiir kitabının varlığını da görünce hemen e, aldım. Şöyle güzel de bir e, baskısı var. Everest yayınlarından çıkmış. Ee, okuduktan sonra tabii ki sadece bu kitaba da bir şeyler anlatabilirim. Bunu almışken e, tabii şunu da kaçırmayayım dedim. Blake'in e, biyografisi. E, Peter Accort'un e, kaleme aldığı Alfa yayınlarından çıkmış. E, bu da hacimli. E, yedi yüz sayfaya yakın diyelim. E, İngilizceden de çeviren Burcu Alkan. Şöyle bir aldım, inceledim. E, açtım ilk sayfasını. Giriş çok hoşuma gitti. İşte örnek veriyorum, bin yedi yüz elli yılının işte bir sonbahar akşamı hafif rüzgarlar eşliğinde e, yemek masasında kuru fasulyesini yiyen işte bilmem ne bilmem nenin alt katında e, William Blake adında bir çocuk e, dünyaya geldi gibi. Tabii birazcık ben doğaçladım, bazı yerlere ekledim, çıkardım. Bu kadar nasıl detay veriliyor ya dedim bir biyografi e, kaleme alınırken. Yani çok detaylı bir biyografi olduğuna şüphem uyanmadı. E, bunu söyleyebilirim. Bunu da vahiy kitaplarını beraber okurken e, belki ikisini eş zamanlı okuyabilirim. Daha keyifli olabilir. E, bunların fiyatları da böyle seksen beş seksen üç gibi bir fiyata geldi. Bu ikinci kargo daha önceden verilmişti. yüzde elli kitapları seçtim indirimli. yüzde on beşlikte oldu bile uygulamasını kullandım ve kitaplar yüzde altmış beş indirime geldi. Fakat onun, o kampanyada bitmiş, onu da söyleyeyim. Ee, Zafon'un Ruhlar Labirenti. Bu bir dörtleme. Neydi dörtlemenin ismi? Unutulmuş Kitaplar Mezarlığı. Ben ilk üç kitabı almıştım. E, fakat bu kitap bin sayfadan fazla. E, pahalıydı. E, çok iyi, iyi fiyata geliyordu. Hemen alayım dedim. E, Zafon e, ne yazık ki pandemi döneminde de vefat etti. İlk üç kitabı da okumadım. Fakat e, okuyan arkadaşlarım çok beğenmiş. Yani öve öve bitiremediler. E, ilk defa hani bu kadar kalın kitaplar bu kadar hızlı okunuyor. Uğur kesin okuyor dediler. Dört kitabı da beğenmişler. Çok ilginç geldi bana. Ee, sever miyim, sevmez miyim hiç bilmiyorum. Çünkü çok fazla e, içeriğine dair bir kafamda bir şey oluşmadı. Fakat ben Kırmızı Kedi yayınlarında e, fuarda çalışmıştım. Orada da şunu fark ettim. Zafon'u bilen gelip alıp gidiyordu kitabı. E, bilmeyen de tabii es geçiyordu. Öyle bir e, yazar. İspanyol bir yazar. E, bakalım onu da okuyunca yorumlayacağım. E, bir ciltli kitap daha aldım. Falih Rıfkı Atay, Çankaya. Bu kitap da iki yüz on beş liraydı farklı sitelerde liste fiyatı. E, yüz liradan daha aşağıya geldi fiyatı. Büyük boy ciltli alayım dedim. Daha önce ben Falih Rıfkı Atay'ı okudum. Tuna Kıyıları'nı okumuştum. Açıkçası pek beğenmedim ama Çankaya daha önemli bir metin ve bunu okumayı düşünüyorum. Ondan dolayı böyle ciltli alayım dedim. Baskısı güzel, hoşuma gitti. Büyük boy, sert kapak. Bu tarz eserleri birazcık böyle aldım. Akabininde Sel yayınlarına uğramıştım. Bu kitaplar da yeni çıktı sayılır ama hani bir ay falan olmuştur. Hemen gidip Sel yayınlarının şubesinden, Cağaloğlu'ndan aldım. Hiçliğe Açılan Pencere, Cioran'ın bir kitabı. Daha doğrusu Cioran'ın bir kitabı. Ben zaten bunu okuyup bitirdim. Okuduğum hangi ay oluyor? Temmuz. Temmuz ayında okuduğum kitapları anlatırken bundan da bahsedeceğim. Çevirisi falan güzeldi. Yine oradan ben çok seviyorum. Akutagawa'nın öykü derlemesini aldım. Bir Budala'nın Yaşamı. Akutagawa'yı da çok seviyorum. Türkçe'ye de Zeynep Ebru Okyay çevirmiş. Bunu okumadım. İnce bir kitap. Buna da bakacağım. Daha sonrasında bunlar da en son gelenler. Yordam kitabının kitap yurdunda yüzde elli. Perşembe günleri her hafta bir yayın evi yüzde elliye indiriyor kitaplarını, kampanya yapıyor. Orada vardı. Arkadaşım Doğan da kendisine de kitap alıyordu. Bana da Yordam'dan kitaplar yolladı. Bu dört kitaba yüz lira verdik. yüz beş lira mıydı? Öyle bir şey. Bence iyi. Yani ortalama yirmi beş liraya falan geldi. Akabininde de zaten zamlandı e, kitaplar, onu da söyleyeyim. İlk olarak e, Gök Cephesi. Bu yazar nereliydi? Vietnamlı. E, ilginç bir kitap olabilir. Hiç okumadım. E, Cemal Süreyya çevirmiş. Cemal Süreyya Guatemalalı yazar. E, a, neydi adı? Asturias'ın da kitabını çevirmişti. İkinci kitabı Muz Üçlemesi'nin. Onu da çok beğenmiştim. E, bu kitapta böyle, bu ince zaten. E, yüz yirmi sekiz sayfadan oluşuyor. Çok fazla bilmiyorum ama Vietnam edebiyatı falan deyince merak ettim. Bu yazarı seviyorum. Ee, Yeni Paris'in Son Günleri, fantastik kitaplar yazan bir e, kalemi var. Hep ben şey derdim ya, böyle fantastik bilim kurgu hep böyle geçmişte gelecekte genelde e, anlatılıyor.
Günümüzde e, anlatılsa nasıl olur? Bu yazar genelde günümüzde e, geçiyor kitapları. Fakat tuhaf bir kurgusu var. Yani günümüzü anlatırken birden bir diyar açılıyor ve oraya gidiyorsunuz. Farklı bir evren gibi düşünebiliriz bunu. O oradaki e, olayları anlatıyor. Daha çok e, ekolojiyle ilgili sorunları, e, çevreyle ilgili sorunları da ele alıyor. Ben seviyorum. İki kitabını okudum e, ve diğer kitapları da bende var. Bu yoktu. Bunu aldım. E, tuhaf kurgunun ustası e, demiş. E, İkinci Dünya Savaşı yıllarında Paris'te, eski Paris'te ve yenisinde demiş. Herhalde onları kıyaslamış. E, bu yazara bir şans verin. Çok fazla okunduğunu görmedim. E, Köle diye bir kitap. E, bunun hakkında da çok fazla bilgim yok. Hans Kirk yazmış. Okuyanlar gene güzel e, yorumlar yapmıştı. Bu da bir roman. Yordam kitabın kitapları da genelde zaten e, edebiyat kısmı tam bana hitap ediyor. Yordam'dan son kitapta Salka Valka, e, Latnes'in bir kitabı. Bu yazar mıydı Nobel'li? Olmayabilir. E, yok, doğru hatırlıyormuşum. bin dokuz yüz elli beş yılında Nobel almış. Bunu da İpek Dadakçı yanılmıyorsam kanalında söylemişti. Bir ara görmüştüm. İzlanda'da geçiyormuş herhalde kitap. Güzeldi, sevdim demişti. Aklımda kaldığı kadarıyla oradan bunu da aldım. Son bir kitap kaldı. Bu kitap yurdundan değil. Bunu da bir arkadaşım hediye etti. Sağ olsun Uygar. Necip Tosun'un Öykü Terimleri Sözlüğü. Senin işine yarar. Sen daha çok roman seviyorsun ama hani öykü de yazdığını biliyorum dedi. Ondan dolayı da bu kitabı bana hediye etti. Teşekkür ediyorum. Ketebe Yayınlarından çıkmış. Gerçekten de böyle ya-, yazma ile ilgili e, kitaplar okuyorum ben. Fakat çok fazla da paylaşmıyorum. Bazıları teori, ağır kitaplar da olabiliyor. Bazen tam tersi de olabiliyor. Çok fazla paylaşmıyorum. E, bunu da aldım. Bu arada bir öyküm de e, bir dergide yayınlanacak. E, o da yayınlanınca e, bilgi veririm okumak isteyenlere. E, benim aldığım kitaplar bunlardı. Belki birkaç kitap daha almışımdır ama gözümden kaçtı. Bayağı kitap olunca da karışıyor. Böyle bir değerlendirdim. E, tabii ki e, kitap fiyatları yükseliyor. Bir yandan hem e, fiyatları yüksek diyoruz. Bir yandan da kampanya görünce almaya çalışıyoruz. E, o şekilde e, bir alışverişim oldu. E, aralarında okuduklarınız, öncelik ver dediğiniz kitaplar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Benden şimdilik bu kadar. E, diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.